MasterChef Türkiye'de haftanın üçüncü dokunulmazlık oyunu için heyecan dorukta. Yarışmacılar bu akşam dünya mutfağına özgü yemekleri tabaklarında sergiledi. Yapılan zorlu mücadelenin ardından haftanın üçüncü ve son dokunulmazlık oyununu kazanan taraf kırmızı takım oldu. Kerem'in büyük umutlarla kurduğu mavi takımda Erim, Alper ve Kerem beklenen performansı veremeyerek haftanın iki takım oyununu da kaybetti ve sosyal medyada Kerem'e haksızlık yapıldığı iddia edildi. Kaybeden mavi takımdan Onur, Kerem ve Alper bireysel dokunulmazlık için yeniden tezgah başına geçtiler. Yarışmacılar sıfır atık ürünleriyle yaratıcı tabaklar çıkarmak için mücadele ettiler. Yapılan tadım aşamasından sonra gecenin en kötü yemeğini Alper yaptı ve Mehmet Şef artık kendisine gelmesini yoksa bu gidişle yarışmadan eleneceğini dile getirdi. Yapılan oylamalar sonucunda potaya giden son isim Alper oldu. Sizler Alper'in potaya gitmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz.